Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz mahalle evini tanıtacağım ve birkaç evimi daha tanıtacağım. Bu serinin gelmesini istiyordunuz. Eğer beğenirseniz serinin bunun ikinci partisi gelebilir. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ilk önce bu arkamda gördüğünüz mahalle evini almıştık bir videoda sizinle. Şimdi bunu düzenleyeceğim ve videoya bir konuk daha katıldı. Hemen video oyun diyelim. Video yazamadım. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet. Hazırsanız videomuza geçelim. Gördüğünüz üzere burada bir posta kutusu var. Bunu değiştirmedim çünkü güzel bulamadım. Burada böyle bir şey var. Sürpriz kutudan çıkmıştı. Böyle evimin like sayısı da böyle <laughs> bug olmuş. Bakın bug olmuş. Evimin dışı da bu şekilde. Şimdi içine girelim. Giriyoruz. İçine. Evet. Buraya bunu niye koydum hiçbir fikrim yok. Buraları bu şekilde süsledim. Şu çiçekle süsledim. Buraya bir resim koydum bu şekilde. Her evde olması gereken şey bir şey. Bunun adı neydi? Pervane miydi, öyle bir şeydi. Ondan. İşte <laughs> böyle bir koltuk, burada oturuyorsunuz bu şekilde. Burayı boş bıraktım. Böyle güzel oldu. Bu şekilde televizyon izleyebiliyorsunuz şuradan ve çay kahve ikram. Bu şekilde burada da oturup çay kahve içebiliyorsunuz. Bu şekilde de ikram. Burada şu kanal daha güzel. Burada bu şekilde mutfak var. Bu ev küçük olduğu için mutfakla şeyi aynı yaptım. Bizim yazlığa benziyor. Mutfak burada, oturma odası burada bizim yazlığa benziyor. Burası masa. Burada hayvan için şey. Hemen kanal petimiz olan Mandy'yi çıkaralım. Nerede Mandy? Ha, burada. Burası Mandy'nin yeri, çıkaramadım bir dakika. Niye çıkmadı? Çıkmış. Ama gözükmüyor, neyse. Burada işte su ve mama kabı Mandy'nin. Burada yemek yapmak için işte şeyler. Burayı boş bıraktım. Camın önü güzel durdu bu şekilde. Bu şekilde burada televizyon koydum buradan izlemek için. Benim odama geçelim. Bu şekilde benim odamda. Böyle koydum. Şu ışığı açalım. Hı. Bu şekilde koydum. Burası Mandy'nin uyuma yeri. O çok tatlı. Buna 15 elmas verdim ama 25 galiba, hatırlamıyorum. Çok tatlı oldu. Burada böyle oturma, kitap okuma köşesi. Burada şey var. Bu şekilde bir şey var. Ebrar Ayla burada. Bu şekilde bir şey var, böyle pano. Burada size video çektiğim yer. Bilgisayarım var. Bilgisayardan çekmiyorum. Şu an tabletten çekiyorum. Burada yatağım var. Burada da saatim var. 19. seviyeye özel saat vermişlerdi. Burada kupalarım var. 2023'ten beri başladım kupalarım. Bu odam bu şekilde. Burası da banyo gördüğünüz üzere. Böyle klasik bir banyo. Bu şekilde jacuzzi de var. Çok güzel.
Ev biraz küçük ama olsun. Ev bu şekilde. Bu fotoğrafı da nasıl çektiğimi sorarsanız bunun da videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya yorumlara videosunu istiyoruz yazmanız yeterli. Bu ev bu şekilde. Şimdi bir ev daha göstereceğim. Allah'ın hakkı 3'tür. 1, 2, 1, 2, 3. Tamam, bu ev gösteriyorum. Evet, bu ev bu şekilde, dışını bu şekilde bıraktım. Dışını beğendim. Böyle bunu ve bu kupayı koydum dışına. Bir de bu ağacı koydum dışına. Hadi içini gezelim. Normalde 419 beğenim varmış. Eğer benim dünyama gelirseniz evimi beğenmeyi unutmayın. Bir de Google'ıma girmeyi unutmayın. Şimdi buna giriyoruz. Evimin dışı bu şekilde biraz boş. Burada böyle değişik şeyler var. Bu şekilde şeyler. Burada oturma odası var. Ay, videoyu durdurmuşum. Evet arkadaşlar, ev bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada oturma odası var. Burada böyle şeyler var. Sonra burası banyo. Bu şekilde klasik bir banyo var burada. Burada mutfak var. Bu şekilde bir mutfak. Bu ev çok eski bir ev. Yine televizyon var burada. Burası kuzenimin odası. Çok güzel burası. Burayı özlemişim. Kuzenim Cico YT videolardan da tanıyorsunuz zaten kuzenimi. Bir videodan tanıyorsunuzdur ve kuzenim maalesef oyunu bıraktı arkadaşlar. Çünkü nedeni oyun artık, evet burada gördüğünüz üzere error vermiş. Oyun artık ona sıkıcı gelmeye başlamıştı. Error verdi maalesef. Oyun artık ona sıkıcı gelmeye başlamıştı. Zaten Wolves güncellemesinden 2025'in yerçekimi güncellemesinden, sıfır yerçekimi güncellemesinden bıraktı oyunu. Oyuna hiç para yatırmamıştı. Ama bıraktı, sıkıcı gelmeye başlamıştı artık oyunu ona. Petlerini bana verecek arkadaşlar. Oynuyorum ya ben. Burası bu şekilde bebek odası yaptım. Burası da kendi odam. Gördüğünüz gibi bu şekilde kendi odam burası da. Ev bu şekilde. Hemen şuraya inelim aşağı. Fasulye evimi de gösterdikten sonra videoyu bitireceğim. Video bayağı uzun oldu. Neyse. Çıkalım bu şekilde. Fasulye evimi de çıkarayım. Evet. Bu şekilde buraya bir şey koymuştum. Bu şekilde bir şey koymuştum. Bir de bu şekilde bir posta kutusu koymuştum. Evimin dışı da bu şekilde. Şimdi girelim. Bu ev biraz karışık. Bayağı karışık.
Bu oyuna ilk başladığımda aldığım evlerden biri. Evet, bu şekilde bir yer var burada. Değişik. Burada bu şekilde kitap okuma köşesi var. Tekrardan kitap okumayı çok seviyorum. Burada benim harfim E harfi var burada. Bu şekilde buranın üstünde video çekiyorum bazen. Shorts falan çekebiliyorum. Burada işte E var. Burada oturma odası var. Gördüğünüz üzere. Çok kötü bir yapmışım burayı. Burada da bodrum <laughs> şey işte neydi onun adı? Mandy'nin eşyaları var, ihtiyaçları. Burada şey var, neydi onun adı? Mutfak var bu şekilde. Burada klasik bir banyo var yine. Çok güzel yapmışım banyoyu. Yukarı çıktığımızda burada bir şey var. Şu güncellemeyi hatırlayan var mı? Şu güncelleme. Ne yazdığını ben de anlayamıyorum ama olsun. Burada böyle bir şey var. Çok saçma yine yapmışım. 2023'ün kupası var burada. 2023'ten kalma bir ev bu. Böyle bir şey var. Hello Kitty'nin. Ay, oyun dondu. Böyle bir şey var. Burada oturma odası falan var. Bu evde çok evcilik oynardık biz. Hatta şu an oyuna giren kişiyle çok evcilik oynardık bu evde. İşte erkek arkadaşımla kız arkadaşımla okuldan çok oyun oynardık bu evde. <laughs> Bu şekilde burası da gördüğünüz üzere bu şekilde. Bu böyle. Orada arada da bir saat vardı. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve bu seriyi beğendiyseniz, bu serinin devamını getirmemi istiyorsanız ve diğer evlerimi getirmemi istiyorsanız abone olup like atıp yorumlara serinin devamı gelsin diyebilirsiniz. Bu arada şunu çok görüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Yorumlara ilk yazanların yorumunu sabitlemiyorum arkadaşlar. Bunu da kanal açıklamamda zaten belirttim. İlk yazmak yasak, sabit istemek yasak. Bunu belirttim şeyimde, kanal açıklamamda belirttim. İlk yazmayın yorumlara. Çünkü moderatörlerim kaldırıyor yorumları. Haberiniz olsun. Moderatörlerim de şu an yana yazdığım kişiler. Moderatörlerim bunlar. Bunlar ilk yazanları veya kötü yorum yapanları, argo konuşanları, küfür eden yorumları kaldırıyorlar. Bu yüzden dikkat edin. Ve yorum yazmadan önce de mesela bir shorts'uma eğer yorum yazıyorsanız video ile ilgili yorum yazın. İşte atıyorum bunları kötülemiyorum tabii ki. İşte Peygamber Efendimizin doğum günü yaklaşıyor. Ben orada PKX ile ilgili bir video çekiyorum ve sen peygamberden bahsediyorsun. Lütfen bu yorumunu dini videolara sakla. Tabii ki buna bir şey demiyorum. Ha, güzel bir şey bunu hatırlatman ama benim videolarıma bunu koyma. Yani video ile ilgili yorum yaz videolarıma.
Video yorum yazın. İşte atıyorum ne kadar like sayısı gelirse o kadar test çözeceğim. Bu yorumları benim videolarıma yazmayın arkadaşlar. Çünkü moderatörlerim kaldırıyor ve kanaldan şey yapıyor, ban atıyor yani. Kanaldan ben ban atıyorum. O zaman yani bunları yapmayın. Haberiniz olsun bu şekilde. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.